Evet arkadaşlar, şimdi Samsung buzdolapları vardır. İnvertör modelleri. İnvertör motorlar var onlarda şu şekilde. Bunların e, kılcal tıkanmalarında veya da filtre tıkanmalarında, dryer dediğimiz tıkanmalarda bu invertör motorlar veya diğer motorlar için de geçerli. Bunlar da ne yapıyor? E, basınçtan dolayı şu conta vardır. Tam basıncın önünde şurada contamız var arkadaşlar. Tam buranın önünde. Şu buna birleşim olduğu yer şu şekilde. Şu aradaki contamız ne yapmış? Bizim şuradan patlamış. Diyoruz. Buradan patlamış. Ne yapıyor? Bu basınç borusuna değil de basınçtaki havayı mesela şu kompresörümüz devreye girdiği zaman şu göster şöyle. Pistonumuz burada havayı pompalıyor. Buradan havayı buraya veriyor. Buradan basınca veriyor. Bu ne yapıyor? Conta patlak olduğu için bu verdiği havayı şu alttan patlak yerden motorun içine veriyor. Oradan basınç borusuna geri veriyor. Ama biz şimdi ne yapıyoruz? Ee, şu contamızı şu şekilde motosiklet contaları vardır. Karbüratör veya silindir contaları. Bunlar sıcağa dayanıklıdır. Biz bunları şu şekilde keseceğiz. Şu anda kestikten sonra e, bunu bu şekilde montajını yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntımız olmadan bunu rahatlıkla kullanabileceğiz arkadaşlar. Şu an biz bunu hazırlamıştık. Bir devam ettireyim en doğrusu. Ya bunu şimdi tersten yapıyorum ki zaten ters sağı aynı zaten. Önemli olan bunların kenarını düzgün kesmek. Şu şekilde arkadaşlar. Aslında zaten daha önce kesmiştik. Köşelerini alacağız. Şu şekilde aldıktan sonra yani sıkıntımız olmadan ne yapıyoruz? Yani daha da bundan sonra bu kaçağımız önlemiş olacak. Yani bütün bu sanayi dolapları falan biliyorsun. Bunlar için e, veya pahalı sekiz on bin liralık motorlarda bunlar ne yapıyorlar? Diyorlar ki bunun patlak var. Bu olmaz. Motor değişimine gidin. Yani aslında gerek yok. Yani önemli olan bu contayı yapıp bunun montajını yapabilmekte. Ama tabii ki maliyetli. Yine, yine de bunun bir maliyeti çıkıyor. Motoru bunu komple kesiyoruz. Görüyorsunuz bu şekilde kestik. Daha önceki videolarımızda var, izleyebilirsiniz. Bunları tekrar e, taktıktan sonra şu geçmeleri vardır. Şuradan geçer. İçine şapka gibi geçtiği şu şekilde göstereyim. Bu şekilde geçirecek arkadaşlar. Bunun montajını burada kaynakların tek yerinden hepsini yapmak zorundayız. Görüyorsunuz. Tencere kapağı gibi geçmeler var. Ondan sonra bu kaynağı yapıyorsunuz buradan. Daha sonra işte sorun olmuyor. Bunların genelde biliyorsunuz motor şoklamaları ne işe yarıyor? Onu göstereyim size.
Şu. Mesela diyelim ki piston tam burada kaldı. Ne yaparsanız yapın çalışmıyor. İnleme var, çalışmıyor. Şoklamaya çalışılıyor. Ama şoklamada ne yapıyorsun? Ve tetikleme yaptığında mesela bunu vurduruyor. Vurdurduğu zaman ne yapıyor? Şu boşluğu aldığı zaman motor bir daha çalışmaya başlıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu birazdan ben size bunu görüntülü olarak çalışarak da göstereceğim. Şu anda mesela basıncının gelip gelmediğini göstereceğim birazdan. Bu invertördür. üç soketlidir. Bu sokette değil, farklı bir soketimiz vardı. Neyse ona bakarız. Ee, Samsung'un invertör motorları. Bobinler farklı bunlar görüyorsunuz. Öyle diğerleri gibi bir kilo iki kilo bakır yok bunlarda. Evet, şu anda bir saniye beklesek durdur şimdi. Bu eski contamızı buradan açacağız. Zım, yerini zımparaladıktan sonra arkadaşlar işlemimize devam edeceğiz. Şimdi biz ne yapacağız? Ee, bunu tabii ki tinerle için güzelce yıkayacağız. İçinde çapak gitmiş olabilir. Çapak olmaması gerekiyor. Bir dakika. Dur şimdi.
Evet.
Evet, şu anki contamız hazır. Biliyorsunuz deliklerin hepsi açık. Şu anda şu şekilde şu şekilde olduğu zaman herhangi bir sıkıntımız olmadan işlemimiz sona erecek. Şu anda toplamasını yapacağız. Evet. Şu şekilde görüyorsun.
İyi soğusun diye konuş.
Ee, şu şekilde yani şu anda dur sıra.
Kuyruğu çıkar bak şeyden. Evet.
Evet, şu anda e, contamızı araya koyduk görüyorsun.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şimdi bu basınç bölümü şu şekilde toplayacağız. Zaten birebir oturuyor. Yani bir sıkıntı olmadan. Tamam, dur bir dakika. Uçları almamız gerekiyor. Evet, şimdi tamam. Tiner yakacağız. Sen koy, çek. Şimdi biz bunu neden yapıyoruz? Şu an biz içini yıkayacağız ama şu an bir e, daha önce çalışacağımız için motor hani piston boş çalışmasın diyerekten, yağsız çalışmasın diyerekten yapıyorum. Tamam, şu, şu şekilde bir baktığımız zaman Şu an bir denemesini yapalım. Biz bu dolabın üzerine çalıştıralım bunu. Bir saniye dur. Oraya şu, şu karşıdan git. Evet, şimdi biz bunu dolabın üzerine çalıştırsak daha iyi olur. Bu arada soğutma makinemizi de göster. Komple buzlanmış şu anda. Dolabımız şu şekil. Samsung inverter modeli. Biz buna dışarıdan bir motor taktırmıştım ama şu an kendi motoru kullanacağım büyük ihtimalle. Evet, dolabımızın da sıfır gibi buzdolabı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şöyle şimdi tahta nerede? Şimdi biz bunun inverter soketi burada. Bunlar inverter motorların böyle bir soketi var. Şu anda onu şimdi takalım. Şimdi birazdan motor devreye girecek. Ben de merak ediyorum. Bakalım başka başka sorun çıkacak mı çıkmayacak mı? Yaklaştır. Bir dakika durdur. Ben de buraya çeksen. Şuraya çek. Şimdi tekrar takıyorum ki çünkü daha önceden için sensörünü takmadığım için çalışmadı. Şu an dolap için sensörü takmam var. Şimdi devreye girmesi gerekiyor. Gaz bekleyeceğiz. Takıyoruz. Şurayı açmamız lazım. Yani. Bir saniye durdur. Gir.
Bu şey tam açık mı? Boru. Motor gördün mü?
Oldu tamam.
Kontak açılıyor.
Evet. Motorun işlemi bitmiştir. Şu an toplayacağız. Ee, topladıktan sonra kaynakını yapacağız. Daha sonra gazını basarak işlemimiz bitecek arkadaşlar.